Ensuperhaber.com, Türkiye'nin en süper haber portalı. Gündem, ekonomi, siyaset, spor, sanat.
Ensuperhaber.com'un sunduğu Mehmet Öndül Show devam ediyor.
Li nav xelqa tu yî, qala min û te ye. Ew şehra qîrikê, îmanam te heye. Wez zanim bext reş im, şansê min tune ye. Hey gidî dinyayê, hey gidî malxayîn. Hey gidî dinyayê, hey gidî malxayîn. Eşqa dila zor e, welleh bêlome be. Wez zanim bext reş im, şansê min tune ye. Hey gidî dinyayê, hey gidî malxayîn. Yarê ji min xeyîdî, naşîne silava. Serê me ba hebû heta wî gava. Gava çavên pêket, hêsir ketî çava. Kî sebeb bû li me, mala wan ne ava. Hey gidî dinyayê, hey gidî malxayê. Hey gidî dinyayê, hey gidî malxayê. Eşqa dila zor e, welleh bêlome be. Wez zanim bext reş im, şansê min tune ye. Hey gidî dinyayê, hey gidî malxayê.
Vay aferin, aferin varra. Şöyle bir alayım. Dur, dakika, dakika. Ne için, ne için? Hangi okulda okuyorsunuz? Arkadaşların kesinlikle izliyorlardır şimdi.
İncirtepe İlköğretim Okulu.
Ya bêje wara selam, tiştekî bêje da.
Buradan bütün sınıf arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum ve babama, aileme, bütün sevdiklerime selam yolluyorum.
Benim küçüklüğümün aynısı, yemin ediyorum. Ben de küçükken aynı böyle. <laughs> Canım benim, seni bir öpeyim, ondan sonra gitme, dur. Gel.
Sen bir selam gönder bakayım.
Ben İncirtepe İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Bütün sınıf arkadaşlarıma selam yolluyorum ve sevgili aileme çok teşekkür ediyorum.
Vay! <laughs> Efendim ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Çünkü okul yatma saati geldi. Biraz sizi beklettik ama şöyle kocaman bir alkış sevgili küçük kardeşlerime. Haydi bakalım. Canım benim, sizi öpüyorum. Teşekkürler, teşekkürler. Seyhan, seni şöyle güzel bir alkışla, şöyle alkışlar devam etsin. Devam etsin. Seyhan Güller sizlerle, evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Geliver geziver Tokat'ıma geliver, Turhalıma Almus'uma, Reşadiye pazarına, Baş çiftlik Niksar'ıma, Sulu Saray Erbaas'ına, Yeşil Yurdu Zilesine geliver görüver, Artova'ya geliver, sen Tokat'a geliver. Dağ başları karlıdır da geçitleri dar mıdır? Tokat'ın güzelleri geçinecek yar mıdır aman? Geliver geliver Tokat'a geliver, yiyiver yiyiver madıma yiyiver. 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 Alimlerin otağı, hem pehlivan yatağı, Gazi Osman Paşa'sı, kahramanlar diyarı, Ali Paşa hamamı ve Balıca mağarası, hem kalesi Topçamı, dilleri destan yaylası, Yazmacılar hanına, Taşhana ve destana, Bakırcı çarşısına, Niksar'ın ayva suyuna, Almusu'nun barajı, Selemen'de yaylası, Sulu Saray kaplıcası, gelsin Tokat aklına. Bordo beyaz rengimiz, sahada yok dengimiz, centilmenlik ilkemiz, Tokat spor her şeyimiz.
Tokat bir bağ içinde de gülü bardağı içinde. Tokat'tan yar sevenin yüreği yağ içinde aman. Geliver geliver Tokat'a geliver, yiyiver yiyiver madıma yiyiver. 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 Tokat'ımın yaprağı sofralara verir şan, sarması da ne güzel, herkes yesin maşallah. Meşhur bakla dolması, hem batı hem sarması. Katmerini unutma, bir de Tokat kebabı. Gümeneğin parkına, şeftali elmasına, madımağın tadına, Tokat gelsin aklına. Zillesinde pekmezi, hem keşkeği çemeni, doyamazsın tadına, Tokat gelsin aklına. Tokat gelsin aklına, gelsin Tokat aklına. Geliver geliver Tokat'ıma geliver, yiyiver yiyiver madımağı yiyiver. Geliver geziver Tokat'ımı görüver, yiyiver yiyiver madımağı yiyiver. Geliver geliver, geziver görüver. Geliver geliver, geliver geliver. Geliver geliver Tokat'ıma geliver, geziver görüver Tokat'ımı görüver. Geliver geliver Tokat'ıma geliver, geliver geliver. Geliver geliver Tokat'ıma geliver, geziver görüver Tokat'ımı görüver. Geliver geliver Tokat'ıma geliver, geliver geliver.
Vay helal kardeşim.
Teşekkürler ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık.
Bu benim için çok özel, Tokat için yapmış olduğum önemli bir eser.
Ne güzel oldu vallahi ya. Yeni albümde bu.
Yok, bu 2011'de çıkan eski albümden sözleri ve müziği naçizane bana ait Tokat için yapmış olduğum bir eserdi. Tüm Tokatlı hemşehrilerime öncelikle hediye, sonra emanet ettiğim bir eser bu. Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi. Yüreğinize sağlık.
Bir güzel sevmiştim o yanağı gamze, benziyordu gülüşleri saz ile söze, benziyordu gülüşleri saz ile söze. Aldılar elimden kaderle felek, ayırdılar sevenleri, kıydılar bize. Ayırdılar sevenleri, kıydılar bize.
Sensiz yaşayamam, haberin var mı? Adını kalbime yazdım, kimse silemez. Adını kalbime yazdım, kader silemez. Bir güzel sevmiştim o, yanağı gamze. Benziyor o gülüşleri saz ile söze. Benziyor o gülüşleri saz ile söze. Teşekkürler, saygılar.
Şöyle orkestrama da sevgili Muhammed'e de güzel bir alkış rica ediyoruz. Evet. Muhammed, bugün çok efkarlıyız evlat. Bugün tabii ki hep dertli dertli gidiyoruz.
Bundan sonra halay yaparız o zaman.
Halay değil mi? Çünkü Sarı Maşo Folklor ekibi vallahi 2 haftadır bana ne soruyor biliyor musun? Muhammed abi nerede? Niye diyorum özellikle kardeş ben buradayım. Yok abi biz halay çekeceğiz diyorlar. Biraz sonra bir halaya geçelim değil mi? Geçelim. Geçmeden önce şöyle ama bu arada maçın durumu nedir? Bu kötü. Evet. Ben hiç skoru açıklamayayım. Ayın 11'inde İsmet Gündoğdu'ların Çamlıca'da olacağım. Orada bir programımız var, düğünde olacağım. 12'sinde Digor, Kars. Kars'ta olacağız inşallah Allah nasip ederse. 19'da da Urfa Hilvanların gecesinde olacağız. Böyle 3 tane dedik, bir üçer üçer gidelim. Çoban çok oturdun. Sevgili kardeşim Çoban Ali, şöyle bir güzel alkışını alalım buraya. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Kurbanımız. Gün akşama döndü gülüm, bir selam sal sabah olsun.
Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Gökte bulut yandı gülüm, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. İnce ince eğir beni, sev yeniden doğur beni. Ta yürekten çağır beni, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Ta yürekten çağır beni, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal alim gel. Hele zalim gel de geleceğin yok. Gurbet aklımı yitirdim, döneceğim yok yok. Hele bu can kaldırmıyor, bu can kaldırmıyor soyka dünyanın derdini, kahrını le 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 le. Ula ben tükendim, can tükendi, geleceğim yok yok yok. Ben tükendim, can tükendi, aksalım yar yar yar, hani geleceğim.
Benim türküm başka Türk, söylüyor başka türkü. Yitirmişim evim barkımı, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Yitirmişim evim barkımı, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş olsun, bir selam sal. Yanarım, yanarım, yanarım. Oy, oy, oy. Gördüm, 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 dostları gördüm. Üç kuruşa satan kuşları gördüm. Ekmeğimi bana hor görenler var, garibin sırtından geçinenler var. Paydan bulup huya götürenler var, gizli gizli çalan kuşlar gördüm. Paydan bulup huya götürenler var, gizli gizli çalan kuşlar gördüm. Gördüm, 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 dostlar gördüm. Üç kuruşa satan kuşlar gördüm. Gördüm, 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 dostlar gördüm. Memleketi satan kuşlar gördüm. Gördüm, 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 dostlar gördüm. Bir bardak çaya satan yavşakları gördüm. Alo. Hop! Hey! Candan, candan. Onurumu, gururumu satmadım. Gariban yoksullara yanlış yapmadım. Hacıdan hocadan fikir almadım. Muskayı Yazdıran hocayı gördüm. Hacıdan hocadan fikir almadım. Muskayı yazdıran hocayı gördüm. Gördüm, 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 dostlar gördüm. Üç kuruşa satan kuşlar gördüm. Gördüm, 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 dostlar gördüm. Memleketi satan puşlar gördüm. Gördüm, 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 dostlar gördüm. Garibanı yoksul ezen puşları gördüm baba. Eller! Alkışlar onlara, üstadlara. Yaşa, yaşa. Vay le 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 le. Çoban Ali der ki haktan yanayım. Bir an oldu gitti taktım sarayı. Benim haktan ama kime satayım? Dünyanın malını çalanı gördüm. Ölüm haktan ama kime satayım? Garibanı yoksulu ezenler gördüm. Gördüm, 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 dostlar gördüm. Üç kuruşa satan kuşlar gördüm. Gördüm, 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 dostlar gördüm. Bırakıp da kaçan piçler gördüm. Gördüm, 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 dostlar gördüm. Arkamdan konuşan yavşaklar gördüm.
Bir yere ayrılmayın. Kısa bir aradan sonra buradayız.